Senin ben yapacağın işi. Evet, şu an gerizekalı ablamla oynuyoruz arkadaşlar.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Ee, kafa topu oynuyoruz arkadaşlar.
Top yükseklik kazandı.
Bismillahirrahmanirrahim. Mal ablam var.
Havadan vurdu.
Hadi göster bakayım gücünü, hadi bakayım.
Harika bir maç çıkarıyor. Direkt geçit vermiyor. Rakibini şaşırtabilecek mi?
Bugün ablamı doya doya yeneceğim arkadaşlar.
Kafayla topu uzaklaştırdı. İki oyuncu da çok istekli oynuyor.
Yazık olacak gerçi ben biraz üzüldüm.
İyi vurdu.
Doya doya yeneceğim.
Panter kesildi. Havadan vurdu.
Bayağı iyi.
Akıl dolu bir vuruş. Yerden sert vuruş. Direkt geçit vermiyor.
Lan oynasana.
Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Skor iki sıfır.
Tuzak! Tuzak!
Oyuncuların hala kullanmadıkları çivi gibi çaktı.
He? Mal ya. Oğlum vursana topa.
Topu sürerek oyun kuruyor. Maçı bıraktı ve rakibine daldı. Fileleri havalandırdı.
Röveşata çekti amına.
Ceza sahasına doğru. kırk beş saniye. Gol, gol, gol. Bu fark kapanabilir.
Kapanır tabii.
Çivi gibi çaktı.
Hadi biz de başlıyoruz.
Havadan vurdu. Gol! Oradan golü var.
Hadi biz de başlıyoruz artık. Bismillah.
Maalesef kendi kalesine gol attı. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir.
Gel lan buraya.
Mükemmel bir kafa golü.
Arkadaşlar size söyleyeyim, ben noob oynuyorum.
Maçta son düzlüğe girildi.
O mu çok bu amına koyayım.
Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Sürekli doksanı görüyor. Gol, gol, top filelerde.
Öğren de gel diyelim de gıcık olsun iyice.
Çivi gibi çaktı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek.
Kendisi de diyor aslında ama başlıyoruz.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Havadan vurdu. Top ağlarda. Yerden gol arıyor. Vurdu ve gol. Son on saniye. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
Vakit kaybettiriyor.
Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. İşte son düdük. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Arkadaşlar ben bir arka planda ablamı dövüp geliyorum. Arkadaşlar bir on dakika ablamın içinden geçip geldim. Ee, ağladılar, zor susturdum arkadaşlar. Ee, ne gülüyorsun lan? Neyse arkadaşlar boş verin ya. Her abla kardeş arasında olabilecek şeyler bunlar. Aşırı normal şeyler. Ee, ne?
Zor bir maç olacak.
Kula- duyamıyorum kulaklık.
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Zamanlaması iyi olan vuracak.
Başlıyoruz.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Top buz oldu. Kendi sahasında savunmayla o nasıl bir şut?
üç sıfır.
Yol şaştı.
Lan yol şaştı.
Çivi gibi çarptı.
Benim de nasıl bir kullandı.
Yerden bir şut. Güzel bir kafa vuruşu.
Hadi bakayım. Lan Hüseyin'im ben atacağım uzaklık.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Alttan gol amaçlıyor.
Bir santim daha geriden atsam tutacak ha.
Direğe çarptı.
Direkten dönüyor amına.
Güzel şut. Top ağlarda ve gol.
İki bir hadi. Hadi.
Top yağmuru geldi. İşler karıştı.
Hop. Top yağmuru falan bana işlemez o.
Şansını kafayla denedi. Aman Allah'ım, gol gol gol. Yerden gol arıyor.
Bu kadar.
Fileleri havalandırdı.
<laughs> Arkadaşlar nasıl da yeniyorum bu?
Havadan vurdu.
Hadi göster gücünü bakayım.
Kafayla şut çıkardı.
Göster gücünü.
Maçı yarıladık. Çivi gibi çarptı. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir.
Neyse yine beraber. Göster gücünü hadi bakalım.
Durum dört üç.
Gösterdi ama.
Beraberlik golü her an gelebilir. Golü üstten arıyor. Bu fark kapanabilir. Aman Allah'ım, gol gol gol. Yerden yuvarladı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Alta doğru vurdu. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz?
Evet süre sektiriyor.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Vücudunu siper ediyor adeta.
Abla.
Akıl dolu bir vuruş.
Bot musun abla?
Üstten gol peşinde. Ve son on saniyeye girdik. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Kalesini gole kapadı. Son saniyeler.
Abla oyuna A F K yetenek hilesi mi ekledin amına koyayım?
Topu sek ve maç bitti. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırak.
Evet arkadaşlar, bence ablam oyuna A F K yetenek hilesi eklemiş. Ben bir kere daha dövüyorum. Evet arkadaşlar, ablamın tekrardan götüne şeyler yaptıktan sonra tekrardan dönüyoruz. Şaka şaka bu arada, şaka. Ya izletemez. Neyse.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. İlk gol çok hızlı geldi. İyi vurdu.
Mod eklemiş bu ha, mod eklemiş. Tekstür pack eklemiş.
Şansını üst taraftan deniyor. O kadar kolay değil dedi.
Ne yapıp durmasana yeter!
Maç şimdi iki sıfır.
Babayla anlaşma mı yaptın?
İyi vurursa gol olur. Direkleri dövüyor.
Yer çekimiyle anlaşma yapmış.
Ve gol!
Vurma yeter lan.
Çok fazla savunmada kalıyor.
Bu kadar.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Süper güçlü, mükemmel bir kafa golü. Alttan gol amaçlıyor. Gol geldi, gol geldi. Maç bol gollü başladı.
Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Neden top havaya doğru gitmiyor ya sana?
Gol, gol, gol!
Niye sen kaldırıyorsun bir tek oraya mal?
kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Yer çekimiyle anlaşma yapmış.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Bu fark kapanabilir. Bu kez kafayla gol geldi. Yerden yuvarladı. Gol, gol, top. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Fark açmaya devam ediyor. İnanılmaz bir gol.
<laughs>
Nefis. Maçta buz top süper gücü geldi. Gol! Ters yön özel gücü geldi. Çivi gibi çaktı. Top yağıyor. Şansını kafayla denedi.
Lan atacağın şey derecenin amına.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. İşte bu kadar.
Benim karakterin atacağı derecenin amına.
Üstten gol peşinde. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafayla şut çıkar. Bir kafa ve gol. Maçın bitimine on kale büyütme kullanıldı. Mükemmel bir kafa golü. Alta doğru vurdu. Maçta son beş saniye. Hakem maçı bitirdi. Bol gollü bir maç oldu.
Evet arkadaşlar, videomuz sona ermiştir ama mutlu başlayamadık, mutlu da bitemedi. Ee, ben de geliyorum, ablamla sonra Brawl Stars'a gidiyorum. Evet arkadaşlar, ablama e, video uzun mu oldu diye sordum. E, dedi ki e, bir tane YouTube kanalı yüz kırk milyar video paylaşmış dedi. E, yapacağım şakayı. Arkadaşlar Hide and Seek oynuyoruz. Ablam neden gelmedi söyleyeyim hemen. Ee, arkadaşlar ablamın Roblox'una güncelleme gelmiş. Güncelleyemedi hiçbir şekilde mal. Ee, o yüzden. Buraya çıktım. Aa, arkadaşlar oyun çok fazla yüklenemedi. Özür dilerim bu arada. Bazı yerler yüklü değil. Beni burada asla bulamaz ben. Paralar bile gözükmüyor. O kadar uzun ki. Nereye saklanabilirim ki? Burada hiçbir bok yapamaz bence. İzleyelim. Lan adam niye böyle? Beni çok rahat görüyor oradan. Beni görüyor. Allah beni görüyor. İt geliyor.
Abicim nerede? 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 Vallahi bu adam bana geliyor. Öldüm!
Bir turda ben oynayayım mı tabletimden?
Videoda ablacım ya. Arkadaşlar öldük. Çekmemin anlamı yok. Görüşürüz arkadaşlar.